Bursa'da piyanistlik yapan ve bir süredir akaryakıt istasyonunda çalışan 45 yaşındaki Aydın Sağlık'tan haber alamayan iş arkadaşlarından biri, kontrol için Sağlık'ın evine gitti. Kapıyı kırarak içeri giren iş arkadaşı, banyoda Sağlık'ın cansız bedeni ile karşılaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Mustafa Kemal Paşa ilçesindeki Şeyh Müftü Mahallesi, Seyit Gazi Sokak'ta meydana gelen olayda, piyanistlik yapan ve bir süredir ilçedeki akaryakıt istasyonunda çalışan Aydın Sağlık, sabah işe gelmeyince iş arkadaşları, telefon ile ulaşmaya çalıştı. Ancak telefonlara yanıt verilmeyince, Sağlık'ın bir iş arkadaşı, evine doğru gitti. Bir süre kapıda bekleyen iş arkadaşı, ses çıkmayınca kapıyı kırarak içeri girdi ve Sağlık'ın banyodaki hareketsiz bedeni ile karşılaştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri, yaptığı incelemede 45 yaşındaki adamın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının evdeki incelemesinin ardından Sağlık'ın cansız bedeni Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis ekipleri olay ile ilgili soruşturma başlattı. Ünlü sanatçıya Allah'tan rahmet, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.